Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu akşam sizlere saç bakım rutinimden bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki saçlarımızı boyadığımız zaman hem saç yıpranıyor ve yanıyor saçlarımız. Ee, bunun önüne geçemiyoruz. Bir önceki saçım da sarıydı. Ben hiçbir zaman saç diplerime hiçbir şekilde boya sürdürmedim. Tekrardan yaptığımda da sürdürmedim. Ama uçları maalesef bayağı kırılıyor ve yıpranıyor. Eğer ki benim saçlarım gibi, benim saçlarım çok zor uzuyor normalde. Yani sürekli böyle hızlı uzayan bir saç değil. Çok yavaş uzayan bir saçtır. Bir de şey derler, hani ince telli saç derler ya, benim saçlarım gerçekten öyle. Şimdi elektriklenme yaşıyorum. Ondan sonra saçlarım açılmıyor. Boyadıktan sonra tabii ben bunları yaşadım. Kalıp gibi saç kalıyor yani duştan çıktıktan sonra. Hangi şampuanı kullansam aynı. Ee, sonra araştırmaya başladım. Hangi şampuanı kullansam nasıl olur? Ee, saçı nasıl hacim katabilirim? Saçı nasıl onarabilirim? Nasıl yani eski haline getirme çabası içerisine girdim tabii. İşte arkadaşlarıma soruyorum, siz hangisini kullanıyorsunuz? Sonra işte internetten araştırıyorum, ne yapsam ne etsem. Sonra e, TUZSUZ şampuan. Evet, Kuaf'ın bu şampuanla karşılaştım ve ben bu şampuandan çok memnunum. Biliyorsunuz ki bayağı büyük bir şampuan, bayağı uzun bir süre gidiyor. Bir yıla yakın gelecek ve ben halen kullanıyorum bu şampuanı. Şöyle, bu şampuanı kullanırken ilk e, çok az şeffaf bir şampuan geliyor zaten içerisindeki. E, köpükleme zaten yok. <laughs> Köpüklenme saçı temiz temizlemiyor gibi hissediyorsunuz aslında kullanırken. İşte duştayken saçınızı sıktığınızda zaten şeffaf dediğim gibi e, köpürmesini beklemeyin. Çok hafif, çok az bir köpürmesi oluyor ve şey diyorsunuz açıkçası duşta. Yani ben öyle düşünmüştüm. Ya saçım sanki hiç temizlenmiyor gibi bir şey. Tabii ben bu saçı şampuanı bir sıktım saçlarıma. Duşta saçım böyle bir kalıp gibi ya <laughs> kaldı. Ne yapacağım ben? Allah'tan yanında saç bakım kremini almıştım. Bu ürünü saç şampuanı alırsanız mutlaka saç bakım kremini de almayı unutmayın. Tabii bu saç bakım kremini şu şekilde kullananlar varmış. İşte duştan sonra saçın uçlarına falan sürüyorlarmış. Ama o bence saçı ağırlaştırır ve bu e, saç bakım kremi şampuanı kullandıktan sonra duştan çıkmadan önce durulanan e, saç kremi. Bu şekilde ben nasıl uyguladığımı size söyleyeyim. İlk başta şampuanı yani bir iki defa sıkıyorum. Çünkü sanki hiç temizlenmemiş gibi hissediyorum saçımı ama temizliyor. Tuzsuz şampuan olduğu için biliyorsunuz ki köpürme falan beklemiyoruz.
Saç bir sertleşme oluyor. Yani bu saç şey diyorsunuz, onu e, sürdüğünüz an, yıkadığınız an saç o kadar bir şey oluyor ki, sert oluyor ki imkansız diyorsun bu saçı açmam artık yani. Sonra hemen arkasından iki defa ben kullanıyorum. Sonra arkasından saç bakım kremini sürüyorum. Ondan sonra saç zaten kendiliğinden akıyor açıkçası. O kadar güzel ki saç bakım kremi ve kokusu da çok güzel. Ben çok beğeniyorum. Bana faydasını size anlatayım. Saçıma canlılık, hacim ve saçımın yıpranmasını gerçekten onardı. Cidden onardı ve ben saçımı nasıl kurtaracağım diye bakıyordum. Yani saçlarım gerçekten çok yıpranmıştı. Çok üzülüyordum nasıl uzayacak, neler yapacağım. Zaten zor uzayan bir saç. Bir de yıprandı üstüne. O kadar üzüldüm ki en sonunda çözüm e, buldum. <laughs> Buldum yani tuzsuz şampuanda Kuaf'ın. E, bunu Instagram'da da paylaşmıştım ben. İlk kullandığım zamanlar, hatta bir üç ay mı beş ay falan yaklaşık kullandığımda paylaştım diye hatırlıyorum. Bir deneyimleyeyim ondan sonra paylaşayım diye düşündüm. Ama orada paylaştım. Bir de dönüp de dedim ki ben bunu sizlere anlatayım. Eğer benim gibi saç problemi yaşayan, saçlarında uzama problemi yaşayan, saçları yıpranmış, boyadığınızda bu saçı nasıl kurtaracağım diye düşünenler varsa kesinlikle Kuaf'ın tuzsuz şampuanını kullanabilirsiniz. Ve Trendyol'da zaten çok e, uygun fiyata. Ben işte üçlü set olarak alabilirdim ama tek olarak bir deneyim dedim. Zaten bayağı uzun süre gidiyor. E, bir dahakini aldığımda da zaten üçlü set olarak alırım ki bulunsun. Çünkü ben bu şampuandan vazgeçmeyeceğim. Bayağı uzun süre kullanmayı düşünüyorum. Şöyle benim tek şey e, yaptığım hata, yani ben bunu nasıl bitirdim? O kadar beş yüz milim falan. Ben bunu biraz abartarak kullanmışım ve bitti. Bunun siparişini vermem lazım. Kokusu harika. Bir de şey, mesela kuaförlerin önerdiği şampuanlar var set şeklinde. Evet, çok iyiler. Ama fiyatları oldukça yüksek oluyor onların. Kuaf'ın şampuanı şu şekilde, hem fiyatı uygun hem gerçekten saçınızı çok güzel onarıyor. Yani bence düşünebilirsiniz. Düşün yani boyalı saçlarda bu kadar etki yaratıyorsa ee, normal boyasız saçlarda dehşet bir onarma olur diye düşünüyorum ben. Bir de sizlere e, genelde ben saçlarıma haftada bir kez hafta sonları evde temizlik yapmadı, yapmaya başlamadan önce diyeyim size. E, biliyorsunuz ki herkesin bildiği gibi Hindistan cevizi yağı sürüyorum. Gerçekten bunun da çok etkisini gördüm ki herkes görmüştür. Bu da benim saçımda hani bir şey kullanılsın yok uzamasına yardım etmiyor. Aslında saçın yapısından kaynaklı uzam, saçın uzaması pardon saçın uzaması.
Ama benim saçlarım zaten geç uzayan bir saç. Öyle hemen hızlı bir şekilde uzayacak bir saç değil. <laughs> Ve Hindistan cevizi yağının ben yararını zaten yumuşaklık, canlılığı geçiyorum. Hindistan cevizi yağı ve bu şampuanla, kuafın kremini kullandığında harika bir saçta patlama yaşıyor. Saçlar daha bir canlılık, parlaklık ve ben bunu fark ediyorum yani. Bir de e, Hindistan cevizi yağının bana yararı saçımı uzattı. Gerçekten uzattı. Yani çok hafif, az da olsa saçım uzadı. O yüzden ben haftada bir kez de Hindistan cevizi yağı kullanıyorum. Sonra saçıma e, bazen de ama arada böyle sık sık değil. Bazen şekil vereceğim zaman saçlarıma Elsev'in bu e, kırık uçlarını onarır, saç boyu ve uçlarını güçlendirir, durulanmaz, uzun yıpranmış saçlar için L'Oreal'in zaten Elseve. Bunu herkes biliyordur, herkes kullanmıştır. Bunun seti olarak kullananlar da vardır. Seti olarak kullansak tabii ki daha yararını, faydasını görürüz. Ben bunu da saçımı bazen şekillendirmek için işte maşa yapıyorsam, bir şey yapıyorsam duştan sonra ıslak saçıma uyguluyorum. Ve saçlarıma şekil ve harika bir kokusu bunun da var. Ve saçlarımdaki e, verdiğim şekil kalıcı oluyor. Çok yararını gördüm bunun da. Sizlerle bu şekilde paylaşmak istedim. Çok kısa bir video olsun ama e, tekrardan diyorum, eğer benim gibi bu şekilde saçlarında sorun yaşayanlar varsa o market şampuanların hepsini bir devre dışı bırakın. Çünkü ben o şekilde yaptım. E, Kuaf'ın şampuanından çok memnun kaldım. Tabii bazen arada şöyle şey diyorlar, bilmiyorum sizin bir bilginiz var mı onda. Sürekli aynı şampuanı kullanmayın diyorlar. Arada değiştirin diye söylüyorlar. Ama ben de o şekilde bazen arada değiştirmeler oluyor. Ya o da çok aşırı değil. Genelde sürekli Kuaf kullanıyorum. Belli böyle bir hafta mesela başka bir şampuan kullanıyorum. Sonra tekrardan Kuaf'a geçiyorum. Tabii başka bir şampuan dediğimde Elsev'den başka şampuan kullanmamaya tercih ediyorum. Elsev'in de şampuanları çok iyi. Bu şekilde umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın.